Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Arkadaşlar bugün iki tane mega kutu açıyoruz. 3000 yıldız puanı ve benim 3190 yıldız puanım var. Evet. Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım oranlarımızı. Ya of, bir efsane çıksın inşallah. Karakterleri göstereyim bakın. Ben en kötüsünden Sandy istiyorum. Yani en sevmediğim karakter değil, en sevdiğim, en sevdiğim karakter Sandy. Neyse. Evet, aldım. Evet, açıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyelim.
6 yazsa karakter zaten.
Bir önceki videoda 20 dakika bekledik ve 7 yazdı. O yüzden biraz bekliyorum. Neyse ben videoyu durdurayım ve bayağı bir bekledim.
Video.
Arkadaşlar 30 dakika bekledik ya. Ve 5 yazdı ilk megadan. Diğer mega. Gel gel.
Ya artık bir karakter veriyor. Veriyor artık yani ya.
Bunda da bekleyecek.
Çünkü oranın çok...
Arkadaşlar hiç çıkmayacağı için biz de beklemek istemedik. 5 Allah. Ya yeter! Yeter! Yeter!
Ben de bu hissi hissettim.
Of. 8000 altınımız oldu ya. Bari bir karakter olsaydı.
Yükseltme, 6 yazsa karakter çıkar.
Of ama ki.
Brawl Pass'i aç.
Hayır. Bakalım. Ben Brawl Pass'i bak.
Aç be artık.
Hayır, 70'e gelince.
1 mega aç bari bu videoda da.
70'e gelince açacağım. Bak.
Bir video daha açmaz. 1 mega daha açmaz ya.
Hayır açmam çünkü 5 yazacak. Boşuna harcamak istemem.
Belki 6 yazar ama.
Neyse bay bay arkadaşlar.